Legends Sihirdar Kanunları'nın birincisinin üstüne biraz konuşacağız. Çok uzatmayacağım. Sadece oyun içindeki benim kanser diye tanımladığım tiplerin artık şu o- olayların ne bırakıp hepimizle uyumlu bir oyuncu olmasını istiyorum. Başlayalım. Sıradan insanların sıra dışı sonuçlar elde etmesini sağlayan cevherdir ekip çalışması diyerek başlamışlar kanuna. Buradaki bazı e, bölümleri okudukça kendimce yorumlamaya çalışacağım. Hepimizin bir League of Legends oyunundan beklentileri, hırs yaptığı alanlar farklıdır. Ancak adalet meydanlarına çıktığımız anda bir takımın üyesi oluruz. İyisiyle kötüsüyle takım arkadaşlarımızla kader birliği ederiz. Oyun tam hızını bulduğunda takımına olumlu katkıda bulunmakla olumsuz davranışlar sergileyip yenilgiye davet çıkarmak arasında bir seçim yapman gerekir. Arkadaşlar, burada demek istediği şu. Oyununuz, oyuna başladık. Oyunun ortalarına geldiğimizde hepimizin bildiği üzere oyun fazlasıyla hızlanıp herkesin güçlendiği bölüme geliyor. Ve bir tane arkadaşımız karşı takımı fazladan bilerek beslediği için karşı takım bizden daha üstün. İşte böyle durumlarda olduğumuzda arkadaşımız bizi kaybetmeye sevk, arkadaşımız kaybedeceğimiz yolu seçmiş gibi duruma geliyor. Ancak bunu hiçbir şey olmadığı halde sadece oyunun o orta bölümüne gelindiğinde arkadaşımızın ya e, kasılamaması veyahut da başka bir şeyden dolayı bizim kaybetmemizde bazen takımdakilerin suçu olabiliyor. O yüzden kimse kimseyle bence o şekilde, bence kimse kaybetmek istemeyeceği için o şekilde yapmaz sanırsam ama devam edelim. İyi bir takım oyuncusu olmak şampiyon seçiminde başlar. Evet, işte Türkiye'de en çok zaten şuradaki bölüm ilgilendirmesi gerekiyor. Zaten Türkiye'yi şu kısım. Neden derseniz. Arkadaşlar, seçim ekranına giriyoruz. Girdiğimiz dakikadan itibaren mid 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 solo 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 jungle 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 maça bir giriyoruz. Bazen üç solo. Bazen iki solo. Bazen iki jungle. Niye support'u almazsın veya niye A D C'yi almazsın? İşte seçiyorsun. Ee, bazen hani siz de yapıyor olabilirsiniz veyahut da size yapanlar da denk gelebilir.
Chat'i okuyamadığın zamanlar olabilir. İnternetin yavaş gelmiş, chat'teki bazı eksiklerden dolayı okuyamayıp girememiş olabilirsin. Ancak seçilen şampiyonları iyi takip ederek bunu ortadan kaldırabilirsin. Neyse, biz devam edelim. Ee, takımının ihtiyaçlarını gözünün önünde bulundururken, bulundururken açık görüşlü ol. Seçim sırasında sonun, sonundaysan takımında henüz doldurulmamış bir boşluğu doldurmaya çalış. Bu kısım eski dereceli sistemi için yazılmış sanırsam. Herkes seçtiyse ve takım kompozisyonunda bir boşluk varsa bir oyuncunun bu boşluğu doldurmasını rica et veya rolleri değişip bu sorumluluğu sen üstlen. Bu kısım dereceli için sanırım arkadaşlar. Unutma, normalde oynamadığın bir rolü üstlenerek tanımadığın şampiyonlar hakkında daha fazla bilgi edinebilir ve kendi beceri, beceri düzeyini yükseltebilirsin. Evet, doğru arkadaşlar, bu tamamen doğru. Mesela ben A D C oynamayan bir kişiyim. Eğer A D C oynarsam o maç içinde büyük ihtimalle çok iyi oynayamam. Ancak elimden geleni yaparsam mutlaka bir gün A D C'yi oynadığım için bir sonraki oynayışımda eski, o oynayışıma göre daha iyi oynamış olurum. Ancak hiç A D C oynamayı, bana A D C bırakmayın bilmem ne, chatte söversek, şey yaparsak işte o zaman takım ruhu ortaya çıkmıyor. Neyse. Oyuna girdiğinde iletişime açık olmaya çalış. Koridorda bir eksik veya yaklaşan bir tehlike söz konusuysa takım arkadaşlarını uyar. Sohbet paneline dikkat etmiyorlarsa, etmiyorlarsa her zaman haritada sinyal verebilirsin. Evet, bu bir diğer eksik yönümüz sanırsam. Oyuna çok daldığımız için arkadaş diğer kişilere sinyal veyahut da benim buradaki adam gitti şeklinde, rakip gitti şeklinde sinyal veyahut da sohbete yazmadığımız için bazen maçları kaybettiğimiz oluyor tabi. Ama o oyuna çok dalma esnasında oluyorsa ona kimsenin pek bir itirazının olduğunu zannetmiyorum, ancak sadece diğer arkadaşlarımıza sinirlendirmek adına bunu yapıyorsak bence oyunu bırakıp acilen bir psikolojik tedavi görmemiz gerekebilir. Yani sen diğer insanların sinirlenmesinden zevk al-, alabiliyorsan Bilemiyorum. Ee, unutma. Tek sinyal yeterli. Tabi bir de bu var. Bizim mesela bir maça giriyorsunuz. Arkadaşınız sinyali öyle çok fazla spamliyor ki bir süre sonra o spamlediği sinyal yüzünden chatte yazdığınız şey kaybolup gidebiliyor. Mesela önemli bir şey yazıyorsunuz chat'e. Ejder'e mesela şu kadar dakika var veyahut da barona diye, ama arkadaşınız spamlediği sinyal yüzünden o sinyallerin arasında kalıp kayboluyor ve karşı takım ejder veya baron alırsa karşı takımın avantajına oluyor. Ayrıca e, orada olmanın nedeni katkıda bulunmak. O yüzden oyunu terk etme veya A F K olma. Sıkıntı yaş olma. Sıkıntı yaşıyor, yaşayan oyunculara cesaret ver. İyi oynayanları tebrik et. En önemlisi oyunu oyun kötü geçiyorsa acısını takımından çıkarma. Evet. Şimdi şu son bölüm özellikle bence Türkiye sunucusu için önemli bir bölüm. Çünkü diyor ki orada olmanın nedeni katkıda bulunmak diyor. Arkadaşlarını sinir etmek veyahut da takım arkadaşlarını kaybettikleri için kızmak değil. O yüzden oyunu terk etmeye ve terk etme veya A F K olma. Arkadaşlar, oyunda ne kadar beslerseniz besleyin veyahut da bir arkadaşınız ne kadarsa be, ne kadar beslerse beslesin, oyunda bir A F K almasından her zaman daha iyidir. Çünkü oyundan çıktığınız anda takım arkadaşlarınız dört kişi kalıyor. dört kişi kalması durumunda şöyle bir şey oluyor. Karşı takım beş kişi ve dört kişi bu beş kişiyi tutamıyor. Bu nedenle maçı kaybetme ihtimali çok daha yüksek oluyor. Ee, çok daha yüksek oluyor. Tabii internet kesilmesi veyahut da o tip durumlar hariç. Hemen oyuna bağlanmaya çalıştığınız sürece hala bence tam A F K kalmış olmazsınız. Sıkıntı yaşayan oyunculara cesaret ver, iyi oynayanları tebrik et. Sıkıntı yaşayan oyunculara cesaret ver. Yani arkadaşınız kötü durumda fi, hani feedliyor diyelim. Karşı takımı besliyor ve eminim ki arkadaşınız bunu istemeden yapıyorsa o anda klavyesini sinirinden çiğniyordur. Veyahut da faresini. Ancak siz daha çok üstüne giderseniz noob, senin ben veyahut da daha ağır küfürlerle onun üstüne giderseniz o kişi daha çok besleme ihtimali olacaktır. Ama eğer ona destek olup yanında olur, Karşı takımdaki karakteri kesmesine yardım eder. Totem koyar. İyi davranırsanız en azından arkadaşınız oyundan zevk aldığı için daha az beslemeye başlayacaktır. Ee, iyi oynayanları tebrik et. Bunu hepimiz yapıyoruz. Yani en azından yapanlar çok fazla var. En önemlisi oyun kötü geçiyorsa acısını takımından çıkarma. Evet, bir de böyle bir grup var. Oyundaki herkes elinden geleni yaptığı halde karşı takımın sadece çok azıcık daha güçlü olması nedeniyle karşı takımın sadece çok azıcık daha güçlü olması nedeniyle maçın kaybedilecek dereceye gelmesinde arkadaşlarını suçlamamalı bence. Ancak bunu yapan çok büyük bir kesim var. Yani belki kendinde hata olabiliyor, belki kimse de hata almıyor. Ancak direktman takım arkadaşlarını sövüyor. Veyahut da daha çok takım arkadaşlarına kü- küfür ediyor. Onları reportlamakla tehdit ediyor. Arkadaşlar, report sistemi çalışmıyor diye bir şey yok. Çalışıyor ancak düzgün rapor, raporlarla çalışıyor. O yüzden lütfen rapor sistemini bir tehdit olarak kullanmayın ve takım arkadaşlarınıza sövmeyin. Şimdi ben size buradan genel olarak çıkaracaklarımızı özetlemem gerekirse maddeler halinde bunu size söyleyeyim. Takımınla iyi geçin. Ee, takımda boş olan veyahut da eksik olan rolü üstlen seçim aşamasındayken gerektiği kadar ve doğru zamanda sinyalleri kullan. Takımınla iyi geçin. Sohbet ekranında küfür ve yer verme. Mesela siz e, diyeceksiniz ki şimdi bunları söylüyorsun ancak ben küfür etmiyorsam, ben yapmıyorsam karşı, benim takımımda veya karşıdan biri yapıyorsa ne yapmalıyım? Uyarın arkadaşlar. Uyarın. Eğer uyarılara kulak asmayıp daha çok sinirlenip üstünüze gelirse taptaki sustura basın. Oyun sonunda da rapor edin o arkadaşın, arkadaşınızı. Çok büyük bir ceza almasa dahi uyarı alması bile onun için bence yeterlidir.
O yüzden lütfen oyunu kanser eden tiplere ve tiplerden olmayın. Olanları da elimizden geldiğince uyararak oyunu daha sakin ve daha güzel, zevk alınabilir bir duruma getirmeye çalışalım. Bir sonraki Sihirdar Kanunu bölümüne tekrar görüşene dek hoşça kalın.